Fakiri de zengini de aynı sofraya oturtun. Oturtun kardeşlerim. Hazreti Ali Efendimiz söylüyor, daha ötesi var mı? Hazreti Muhammed Mustafa'yı dünyada en iyi tanıyan birkaç kişi varsa onlardan biri Hazreti Ali Efendimiz'dir radıyallahu anh. Beni doyuracak bir şeyiniz yok mu dedi. Ali Fatıma anamızın gözüne baktı. Fatıma Ali Efendimizin gözüne baktı. İkimiz de aynı şeyi mi düşünüyoruz dedi. Ali gel dedi. Biz dedi bir oruç daha tutalım. Bir yudum suyla iftar ederiz biz. Bunu o garibe verelim dedi. Hazreti Ali Efendimiz çıktı, o miskine ekmeği verdi. Ertesi gün iftar vakti aynı bir tane ekmek yaptılar. Ailece onu yiyecekler. Ne bulduysa, belki bir hurma buldu, belki bir yudum su içti. O yani. İftar edemediler. Yani doyasıya bir iftar edemediler. Bir şey yiyemediler. Sonra o akşam da bir yetim, küçük bir çocuk ağlayarak Hazreti Ali'nin kapısına geldi. Allah gönderiyor bunları. O ayeti nasıl Allah gönderiyorsa bunları da Allah gönderiyor. O çocuğun aklına Ali'nin kapıyı düşürüyor. Sen git, Ali senin karnını doyurur diyor çocuk. Ana yok, baba yok, kimsesi yok. Kapısına geldi Hazreti Ali'nin. Ey hanedan ehli beyt dedi. Ben yetimim dedi. Bir yetim kapınıza geldi. Şu yetim günlerdir açtır. Bana bir lokma bir şey vermez misiniz deyince Hazreti Fatıma ekmeklerini de o yetim çocuğa verdiler. Yetim çocuk nasıl sevinerek ekmeği aldığı gibi koştu gitti. Üçüncü gün artık daha arpa da kalmadı. Üçüncü son bir avuç iki avuç ne arpa varsa onu ekmek yapmış. Onu da tam yiyeceklerken bir esir Hazreti Ali'nin kapısından geçerken o da yalvardı. Üçüncü günde Hazreti Ali Efendimiz de Fatıma o ekmeği ona götürdüler, verdiler. İşte İnsan suresinin 7 ve 8. ayetleri bu olay için indi.